Çevrenizdeki dünyanın zamanla adeta renklerini ve netliğini kaybettiğini hiç fark ettiniz mi? Kitaptaki harfler bulanıklaşıyor, uzaktaki tanıdık yüzler ise gizemli silüetlere dönüşüyor. Bunlar sadece yorgunluk belirtileri değil, gözlerimiz bize yardıma ihtiyaçları olduğunu adeta fısıldıyor. Bugün karmaşık ameliyatlardan ya da pahalı ilaçlardan bahsetmeyeceğiz. Göz sağlığınızı ve yaşlılıkta görme keskinliğinizi korumak için dört basit ama inanılmaz etkili yöntemi ele alacağız. Ve söz veriyorum, bu yöntemlerden biri sizi kesinlikle şaşırtacak. Çünkü genellikle göz ardı edilen bir yöntemdir. Öncelikle yaşla birlikte görme yeteneğimizin neden zayıfladığını anlayalım. Gözümüzün merceğini yıllar geçtikçe esnekliğini kaybeden pahalı bir fotoğraf makinesinin objektifi gibi düşünün. Yakın nesnelere odaklanmakta zorlanır. Bu durum presbiyopi olarak adlandırılır ve kaçınılmazdır ama bu buzdağının sadece görünen kısmı. Çok daha tehlikeli olanlar ise fark edilmeden meydana gelen değişikliklerdir. İşte tam da bunlarla mücadele edeceğiz. Birinci yöntem. Sanırım en keyifli ve lezzetli olanıyla başlamak en doğrusu. Tıpkı çocuk reklamlarından fırlamış bir slogan gibi gökkuşağı ye. Hayır, hayır, rengarenk şekerlerden veya jelibonlardan bahsetmiyoruz. Gerçi bu çok kolay olurdu, değil mi? Tabağınızda gökkuşağı, göz sağlığınız için gerekli tüm vitamin ve antioksidanları aldığınızdan emin olmanın basit ve akılda kalıcı bir yolu. Peki bu tam olarak nasıl işliyor? Gelin bir bakalım. Zamanla gözlerimiz tüm vücudumuz gibi serbest radikaller adı verilen maddelerin saldırısına uğrar. Bunları vücudumuzda dolaşıp sağlıklı hücrelere zarar veren minik haylazlar olarak düşünebilirsiniz. Bu sürece oksidatif stres denir ve katarakt, makula dejenerasyonu gibi yaşa bağlı göz hastalıklarının başlıca nedenlerinden biridir. İşte antioksidanlar da bizim cesur savunucularımızdır. Hücrelerimizin kişisel korumaları gibidirler. Bu haylaz radikalleri etkisiz hale getirirler. Peki bu savunucuları nerede bulacağız? Doğru tahmin ettiniz. Rengarenk sebze ve meyvelerde. Her renk kendine özgü bir dizi faydalı besin maddesini barındırır. Yeşille başlayalım. Ispanak, lahana, brokoli, maydanoz. Bunlar sadece yemeği süsleyen otlar değil. Lutein ve zeaksantin açısından zengin gerçek süper kahramanlar. Bu iki karmaşık kelimeyi aklınızda tutun. Bu maddeler gözümüzün retinasında, daha doğrusu merkezi kısmında makulada biriken eşsiz antioksidanlardır. Zararlı mavi ışığı emerek ve hassas hücreleri hasardan koruyarak adeta birer iç güneş gözlüğü gibi çalışırlar. Şimdi sıra turuncu ve sarı renklerde. Elbette havuç.
İyi görmek için havuç ye sözü sadece ninelerimizin masalı değil. Havuç, bal kabağı, tatlı patates, sarı dolmalık biber beta karoten açısından zengindir. Vücudumuzda A vitaminine dönüşen bu madde retinanın fotoreseptörlerinin düzgün çalışması için anahtar bir öğedir. Eksikliği ise gece körlüğü olarak bilinen, yani alacakaranlıkta görüşün bozulmasına yol açabilir. Kırmızı rengi de unutmayalım. Domates, kırmızı biber, çilek, ahududu. Bunlar güçlü antioksidan likopen ve tabii ki C vitamini kaynağıdır. C vitamini gözlerimizi besleyen en küçük kılcal damarlar da dahil olmak üzere kan damarlarını güçlendirmeye yardımcı olur. İyi kan dolaşımı gözlerin yeterli oksijen ve besin maddesi almasını sağlar. Ve son olarak mavi ve mor. Yaban mersini, böğürtlen, patlıcan, bu meyve ve sebzeler renklerini antosiyaninlere borçludur. Araştırmalar bu maddelerin sadece güçlü antioksidanlar olmakla kalmayıp aynı zamanda gece görüşünü iyileştirebildiğini ve gözlerin karanlığa uyumunu hızlandırabildiğini göstermektedir. Peki tüm bunlar pratikte ne anlama geliyor? Bir diyetisyen olup elinizde hesap makinesiyle lutein miligramlarını hesaplamanıza gerek yok. Sadece her öğününüzün mümkün olduğunca renkli olmasına özen gösterin. Sabah kahvaltınıza bir avuç meyve ekleyin. Öğle yemeğinde ıspanak ve rengarenk biberlerden oluşan bir salata yapın. İç beslenme meselemizi hallettiğimize göre şimdi dışarıdan korunmaya geçebiliriz. İkinci yöntemimiz, doğru güneş gözlükleriyle aranız iyi olsun. İşte tam da bu noktada milyonlarca kişinin doğru sandığı belki de en yaygın ve en tehlikeli bir efsane devreye giriyor. Bu efsane diyor ki, her koyu renk gözlük gözlerinizi güneşten korur. Hayır, bu sadece doğru değil. Bu, size görme yeteneğinizi kaybettirebilecek kadar büyük bir yanılgı. Bu durumu basit bir örnekle açıklayayım. Gözünüzde canlandırın, parlak güneşe çıktınız. Göz bebekleriniz ne yapar? Doğru bildiniz. Göze giren ışık miktarını kısıtlamak için otomatik olarak küçülürler. Bu, gözümüzün doğal savunma mekanizmasıdır. Peki ya şimdi? Pazardan aldığınız sırf koyu renk diye ucuz bir gözlük taktınız. Bu gözlüklerin camlarında özel bir ultraviyole, U V filtresi yok. Sadece karartılmış. İşte o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Beyniniz kandırılıyor. Ortamın karardığını zannediyor ve göz bebeğinize rahatla, her şey yolunda komutunu veriyor. Ve göz bebeğiniz adeta kapıları sonuna kadar açar gibi tamamen genişliyor. İşte tam da bu sonuna kadar açılmış kapılardan en tehlikeli ve görünmez düşmanımız olan ultraviyole, U V ışınları hiçbir engelle karşılaşmadan gözünüze hücum ediyor. Ortaya tam bir paradoks çıkıyor.
Ucuz gözlükler takarak gözleriniz aslında hiç gözlüksüz halinden bile çok daha fazla zararlı U V radyasyonuna maruz kalıyor. Bunu toz fırtınasında evinizin tüm pencerelerini açıp koyu renk perdelerin sizi koruyacağını sanmaya benzetebiliriz. Bu tür sürekli maruz kalmanın sonuçları ise maalesef hiç iç açıcı değil. Ultraviyole ışınları göz merceğinin bulanıklaşmasını hızlandırarak doğrudan katarakt gelişimine yol açar. Ayrıca gözün hassas retina tabakasına zarar verir. Böylece ileri yaşlarda körlüğün en önemli nedeni olan makula dejenerasyonu, sarı nokta hastalığı riskini artırır. Hatta korneada fotokeratit olarak bilinen güneş yanığına bile sebep olabilir. Peki doğru gözlüğü ve dolayısıyla doğru korumayı nasıl seçeceğiz? Aslında çok basit. Lenslerin rengini veya koyuluk derecesini tamamen unutun. Bunların hepsi ikincil, yani önemsiz detaylar. Satın alırken dikkat etmeniz gereken tek şey gözlüğün üzerindeki etiket veya işarettir. Gözlüğün sapında U V dört yüz veya yüz yüz U V Protection yazdığından emin olun. Peki bu dört yüz ne anlama geliyor? Bu sihirli sayı lenslerin dört yüz nanometreye kadar olan tüm ultraviyole ışınlarını, yani U V A ve U V B ışınlarının tam spektrumunu eksiksiz bir şekilde engellediğini gösterir. Unutmayın, sadece bu tür gözlükler göz sağlığınızı korumak için gerçek bir tıbbi araçtır. Bu arada bir önemli detayı daha atlamayalım. Polarized lensler U V filtresiyle aynı şey değildir. Polarizasyon, su, ıslak asfalt veya kardan yansıyan rahatsız edici parlamaları engelleyerek daha konforlu bir görüş sağlar. Bu harika bir özellik, kesinlikle faydalıdır. Ancak asla ultraviyole korumasının yerine geçmez. üç numaralı düşmanımıza geçiyoruz ve bu düşman uzakta bir yerde saklanmıyor. Cebimizde yaşıyor, çalışma masalarımızda duruyor ve oturma odamızda yerini almış durumda. Evet evet, bahsettiğim şey o çok sevdiğimiz akıllı telefonlarımızın, bilgisayarlarımızın ve televizyonlarımızın ekranları. Dürüst olalım, modern yaşamı onlarsız hayal etmek imkansız. Çalışıyoruz, iletişim kuruyoruz, haberleri okuyoruz, film izliyoruz ve tüm bunları o parlak dikdörtgenler aracılığıyla yapıyoruz. Ancak ne yazık ki gözlerimiz buna evrimsel olarak hazır değildi. Peki ekranlara saatlerce baktığımızda ne oluyor? Birincisi, göz kırpmayı unutuyoruz. Cidden. Normalde bir insan dakikada yaklaşık on beş yirmi kez göz kırpar. Bu, göz yüzeyini nemlendiren, toz zerrelerini temizleyen ve korneayı koruyan doğal bir süreçtir. Ama ekrana odaklanmış bir şekilde baktığımızda göz kırpma sıklığı iki hatta üç kat azalıyor.
Sonuç mu? Kuruluk, yanma, gözde kum hissi ve kızarıklık. Bunlar bilgisayar görme sendromu olarak adlandırılan durumun ilk belirtileri. İkincisi, gözlerimiz sürekli gergin halde bulunuyor. Her gözün içinde küçücük ama çok çalışkan bir siliyer kas bulunur. Bu kasın görevi farklı mesafelerdeki nesnelere odaklanabilmemiz için göz merceğinin şeklini değiştirmektir. Yakındaki bir ekrana baktığınızda bu kas sürekli kasılı kalır. Ağır bir dumbbell'ı saatlerce elinizde tuttuğunuzu hayal edin. Er ya da geç kas yorulacak, ağrımaya ve spazm yapmaya başlayacaktır. Aynı şey gözleriniz için de geçerli. Buradan da baş ağrıları, odaklanma güçlüğü ve genel yorgunluk ortaya çıkar. Ama gadgetlarınızı hemen atmaya kalkmayın. Bizim gizli bir silahımız var. Basit, ücretsiz ve inanılmaz derecede etkili. Kulağa özel bir ajanın şifresi gibi geliyor. yirmi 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 kuralı. Akılda tutması çok kolay. Ekran başında geçirdiğiniz her yirmi dakikada bir, yirmi saniyeliğine bakışınızı sizden yaklaşık yirmi fit, yani altı metre uzaklıktaki bir nesneye çevirmeniz gerekiyor. Gelin bu basit formülün neden gerçek bir kurtarıcı olduğunu inceleyelim. Her yirmi dakikada bir. Bu, sürekli gerginlik döngüsünü kırmak için bir hatırlatma. Unutmamak için telefonunuza bir zamanlayıcı kurabilir veya bilgisayarınız için özel programlar kullanabilirsiniz. yirmi saniye boyunca. Bu süre gözlerinizin iki önemli şeyi yapması için yeterli. Birincisi, uzağa bakarken normal sıklıkta göz kırpmaya başlayacak, böylece gözyaşı filminizi yenileyeceksiniz. İkincisi, en önemlisi gerçekleşecek. Bakışınızı altı metre uzaklıktaki bir nesneye çevirmek. Uzağa baktığınızda siliyer kasınız nihayet gevşer. Bu, onun için uzun zamandır beklenen bir dinlenme, adeta temiz bir nefes almak gibi. Göz kaslarınıza tam anlamıyla gerinme ve biriken gerilimi atma fırsatı vermiş oluyorsunuz. Pencereden bir ağaca, komşu bir eve ya da bulutlara bakın. Eğer pencere yoksa odanın en uzak köşesine, duvardaki bir tabloya bakın. Neye baktığınız önemli değil. Önemli olan nesnenin uzakta olması. Ve işte dördüncü son yöntemimize geldik. Belki de en sıkıcısı, en bariz olmayanı ama inanın bana, hepsinden de önemlisi bu. Düzenli göz doktoru ziyaretleri. Şu an ne düşündüğünüzü biliyorum. Aman, yine mi doktorlar? Zaten kendimi iyi hissediyorum. Normal görüyorum. Ne işim var orada? İşte kendi kendimizi kandırdığımız büyük bir tuzak tam da burada gizli. Bizim alışkanlığımız bir yerimiz ağrıdığında doktora gitmek.
Ancak yaşlılıkta görme yeteneğimizin baş düşmanları sessiz, ağrısız ve sinsi katillerdir. Glokom, yaşa bağlı makula dejenerasyonu ve diyabetik retinopati gibi hastalıklardan bahsediyorum. Bu isimler kulağa korkutucu geliyor, boşuna değil. Ortak özellikleri yıllarca kesinlikle belirti vermeden gelişmeleri. Erken evrelerde ağrıya, yanmaya veya ani görme kaybına neden olmazlar. Onlar sessiz hırsızlar gibi yavaş yavaş parça parça görme yeteneğinizi çalarlar. Retina hücrelerinizi veya optik sinir liflerinizi yok ederek. Ve sonunda bir şeylerin yanlış olduğunu fark ettiğinizde, örneğin görüş alanınızın ortasında karanlık bir nokta belirdiğinde veya yan görüşünüz daraldığında, ne yazık ki bu sürecin çoktan ileri bir aşamaya gelmiş olduğu anlamına gelir. Ve en üzücü olanı ise bu hastalıkların zaten verdiği hasarın çoğu durumda geri döndürülemez olmasıdır. Onları durdurmak, yavaşlatmak mümkün ancak kaybedilen görme yeteneğini geri kazanmak neredeyse imkansızdır. Şunu bir düşünün, kusursuz beslenebilir, en iyi güneş gözlüklerini takabilir ve her gün göz egzersizleri yapabilirsiniz. Ama kendi gözünüzün içine bakamazsınız. Göz içi basıncınızı ölçemezsiniz. Özel ekipman olmadan optik sinirinizin ve retinanızın durumunu inceleyemezsiniz. Bunu ancak bir göz doktoru yapabilir. Planlı bir kontrol, sadece görme keskinliğinizi ölçmek ve gözlük ayarlamak değildir. Bu, gözleriniz için tam bir teknik muayenedir. Doktor, özel aletler kullanarak gözün tüm yapılarının durumunu değerlendirecek, basıncı ölçecek ve yaklaşan felaketin en erken mikroskobik belirtilerini fark edebilecektir. Belki de ertelediğiniz bu ziyaret işte tam da bu kritik önemi taşıyor. Doktorun iyi ki şimdi fark ettik sözü sıradan bir cümle değildir. Bu, tedaviyi zamanında başlatmak ve önümüzdeki on yıllar boyunca dünyayı tüm renkleriyle görme yeteneğinizi korumak için gerçek bir şanstır. Bu yüzden göz doktoruna gitmeyi tatsız bir görev olarak değil, geleceğinize yapacağınız en önemli yatırım olarak görün. Net ve keskin bir görüşle geri dönüşü olan bir yatırım ve şimdi tüm bu hikayenin en önemli, en can alıcı noktasına geldik. Yaşlılıkta görme yetiniz için en büyük tehdit göz çevresi kırışıklıkları ya da okuma gözlüğü ihtiyacı değildir. Asıl tehdit glokom veya makula dejenerasyonu gibi sinsi ve sessiz hastalıklardır. Bunlar herhangi bir ağrı veya belirgin semptom göstermeden sinsice ilerler, yavaş yavaş görme yetinizi çalar. İşte tam da bu noktada kritik bir dönüş yaşanır.
Mükemmel beslenebilir, en iyi güneş gözlüklerini takabilir ve göz egzersizleri yapabilirsiniz. Ancak bu sessiz hırsızları erken aşamada yakalamanın tek yolu düzenli bir göz doktoru kontrolüdür. Doktorun iyi ki tam da şimdi geldiniz dediği o an, görme yetinizi geri dönüşü olmayan kayıplardan kelimenin tam anlamıyla kurtarabilir. İşte ilk bakışta sıkıcı görünen bu dördüncü madde aslında hayati bir öneme sahiptir. Özetlemek gerekirse göz sağlığına özen göstermek tek seferlik bir başarı değil, basit alışkanlıkların bir bütünüdür. Doğru beslenme, güneşten korunma, ekranlardan dinlenme ve en önemlisi uzmana düzenli kontrol. Net görüşünüzü uzun yıllar boyunca korumanızı sağlayan dört temel direk işte bunlardır. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir sorumuz var. Gözlerinizi korumak için siz hangi yöntemleri kullanıyorsunuz? Belki sizin de kendi kanıtlanmış bir yönteminiz vardır. Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın, gelin birlikte tartışalım.